Sallamalı modda da değişen bir şey yok. Şöyle yapalım. Şimdi diski yükseltelim arkadaşlar. Mesela diski en yükseğe alalım. Diski 13 yaptım arkadaşlar. Bakalım diskte değişen bir şey olacak mı? Disk ile derinlik. Hiç değişen bir şey yok arkadaşlar. Şu anda yani 1 metre gibi derinlikten ATX onu görmüyor arkadaşlar. Alalım tasımızı. Bakır bir tasımız. 1 metre derinlik. ATX standart başlığıyla görmedi. Zaten görse mucize olurdu. Çok doğal görmemesi. Oradan onu ancak daha büyük arama başlığıyla görür. Deep Seeker arama başlığı var arkadaşlar. Şurada bir alanımız var. Oraya koyalım. Buranın derinliğine bakalım arkadaşlar. 60 santim civarı bir derinliğimiz var. Şöyle baktığımız zaman acaba 60 santimden görür mü? Bakalım. 60 santimden rahat görüyor arkadaşlar. 60 santim, 70 santimden de görür. Belki 80'den de görür ama 90 santim veya 1 metre gibi derinlikte görmüyor arkadaşlar. Cihazımızı kapatalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.